Cemaat. Cenaze namazı kılınacaktır şimdi. Musalla taşında yatan bu Müslüman erdir kişi kimsemiz genç yaşta amansız bir hastalık sonucu iradesi elinden alınmıştır. Cenab-ı Hak Allah tarafından iradesi elinden alınmıştır. Soruyorum sizlere. Bu Müslüman erdir kişi kimsemizi siz nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik efendim.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdiniz.
Nasıl bilirdiniz?
İyiydi hocam.
Hakkınızı helal yaptınız.
Helal olsun.
Hakkınızı helal yaptınız.
Helal olsun hocam.
Bir daha helal yaptınız.
Helal olsun hocam.
Allah da bu musallat başında yatan Müslüman erdir kişi kimsemizin Allah taksitlerini ve taksiratını affeylesin. Biliyorsunuz ki cenaze namazı dört tekbirden ibarettir. Birinci tekbirde ve cennet sınavı gelen Sübhaneke okunacaktır. İkinci tekbirde Allahümme salli Allahümme mübarek okunacaktır. Üçüncü tekbirde Elham-ı Şerif okunacaktır. Dördüncü tekbirde bilen duasını bilmeyen yine Elham-ı Şerif'i okur. Saflarımızı düzeltelim. Saflarımızı düzeltelim. Gelin bu yana doğru gelin. Bu yana. Gelin. Bu tarafa doğru gelin. Gel. Hacı sen geç arkama. Hacı sen geç arkama hacı. Gel bu tarafa. Evet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Gelin cemaat. Fazla şey yapmayın. Bak, tabuta kendi yakınları girmesi daha makbul geçecektir. Yolu açın, yolu açın. Ağlamanıza gerek yok zat adınlar. Ağlamanıza gerek yok. Gömün gitsin.